Evet. Yorum yazan herkes moderatördü. Ve moderatörler bakın. Moderatörler şu, şu adamı yağlar mısınız bir? Şu adamı kanaldan bir engeller misiniz? Yorum yazan herkes moderatör şu anda. Göstereyim. Herkes moderatör yorum yazan. Şu saatten sonra yorumunuzu alın. Yorumunuzu yazın. Alın moderatörlüğünüzü. Şu adamı da yağlar mısınız ya? Şu adamı da kanaldan yasaklar mısınız? Şunu kanaldan yasaklar mısınız? Sınıfımı falan biliyor ya. Yasaklayın şunu kanaldan.